Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Bugün balya yapıyoruz. Şöyle çalıştıralım makinamızı. Saman balyası yapıyorum, sap balyası. Ee, tarlanın yarısını bitirdim, az bir kısmı kaldı. Ondan sonra diğer tarlaya geçeceğim. Ee, bugün de videonun başlığından anlayacağınız gibi yeni başlayanlar için balyacılığı konuşacağız. İlk önce kendimden ne zaman başladım balya onu anlatayım. Ee, sekizinci yılım bu sene balyada. Ee, ilk makinamızı iki bin dokuzda falan aldık. iki bin dokuz ya da iki bin on olması lazım. Bu bizim ikinci makinamız. Ee, iki bin dokuzda aldığımız makineyi abim kullandı. Bir beş yıl kadar. Ondan sonra onu verdik. Bu makineyi aldık. Bu makine iki bin on iki, on iki model olması lazım. Çok canların makinesi. Önceki makinamız da çok canlar. Çok canlardan memnunum şahsen. Ondan sonra tabi bu makinede de abim bir iki yıl çalıştı. Ondan sonra abim balyacılığı bıraktı. Ben devam ettim. iki üç yıl acemiliğim oldu. Hatta dört yıl diyebilirim. İster istemez bu işte acemiliğin oluyor. Yapa yapa öğreniyorsun. O şekilde devam ettik. Bu yılda yedinci yılımız. Yani makinenin neredeyse her şeyini biliyorum artık. Yani tam teşkilatlı çalışıyorum. Yani ilk yıllarda günde yüz balya anca basıyordum. yüz elli, iki yüz. Ha şu anda günlük bin iki yüz bin üç yüz balya basıyorum. Sapına göre değişiyor, ota göre. Hani sürekli iyi bir randıman alıyoruz. Ya balyacılık sektörü aslında bir şekilde böyledir.
Ya ilk dört yılın falan anca makineyi öğrenirsin, şey öğrenirsin. Geçer, ondan sonraki yıllarda meyvesini yersin. E İlla ki bu makinenin çok ıvırı zıvırı var. O nedenle hemen ha deyince öğrenilmiyor. Arıza veriyor. Ya yeni makine alırsın, iki yıl arıza vermez. E ondan sonra arıza başlar. E şimdi bunun ön toplama pikaba taş giriyor, pikabı durduruyor. E bunu bilmeyen adam ne yapacak? Bilmeyince başka yerlere bakacak. Bu niye çalışmıyor? Zincir mi koptu? O nedenle arkadaşlar, yani bu işin acemiliği var. Bu iş zor mu derseniz evet zor. Öyle herkesin yapabileceği bir iş değil. Bu iş genç adam işi. Kafasını yoracak bu işe. Bu işi severek yapacak özellikle. Yoksa bu işten para da kazanamaz, yaptığı işten de bir şey anlamaz. Şimdi gelelim para kazanma olayına balyacılıkta. Balyacılıkta para var mı derseniz var yani. Ama yaptığın işe göre var. Yani sonuç olarak balyacılık sezonu, ha bilmiyorum sizin orada ne kadar, bir ay. Bir ay bilemedin iki ay. Sen on ay bekliyorsun. Yani iyi bir para kazanman lazım. En az bir otuz bin, yirmi bin kazanman lazım. yirmi bin T L'den bahsediyorum. Yani bunun için de çok balya yapman gerekiyor. Hani bir sezonda elli bin balya yapacak ki bir makina para kazansın. Yani elli bin balya da çok zor yaparsın. Anca işte bazı çiftliklerle falan anlaşırsın, yer tutarsın falan. Yani benim Sivas Kangal'dayım, İç Anadolu bölgesinde bir balya makinesinin yapacağı balya on bin anca, yani fazlasını yapamaz. Ya çünkü öyle bir tarla, öyle bir şey yok. O kadar yaygın da değil. Ot balyası yapıyoruz biz çoğunlukla piyasaya. Saman balyası da şu iki yıldır biraz arttı. Saman olmadığından ya da fiyatlarından dolayı. O şekil yani. Ha Adana'dır, ne bileyim Konya'dır falan, orada yapabilirsiniz. Bak orada para kazanabilirsiniz. Ama yani İç Anadolu bölgesinde öyle ağam şahım bir, bir sezonda, yani benim sezonda kazandığım on bin lira cebime koyduğum paradır. Ha çok kazanıyorum da giderleri de var. İp, mazot, makine arıza yapar, motor arıza yapar. Yani onun için giderli bir iş. Sonuç olarak ip alıyorsun, mazot alıyorsun. Ondan sonra kendi şeyini koyuyorsun, para kazanıyorsun. Yani maliyetli bir iş. E yine de para var arkadaşlar. Yarı yarıya bırakır, hatta yarıdan da fazla. Ama işte değmesi lazım. Ya şimdi sen on ay bekleyip de beş milyar on milyar cebine koysan bu para değil yani. Bir ay çalışıyorsun, cebine on bin lira sadece brüt kar koyuyorsun. Yani bu para değil arkadaşlar. En az dediğim gibi yirmi bin T L koyman gerekiyor. Ha ben o kadar koyuyorum desem koymuyorum. Keşke koysam.
Burada biraz sap yığılma olmuş. O nedenle yavaş gidiyoruz. Ha bir de şu da var. E, piyasaya çalışıyorsun, adamın çayırını bilmiyorsun. Yaş oluyor falan. Onunla uğraş. İnsanlarla uğraşmak da sıkıntılı. Alacağını alamıyorsun, şey yapıyorsun. Ben mesela bu sene yaptım. Adam telefonlarımı açmıyor arkadaşlar. Yapana kadar. Ya neredesin Doğukan, neredesin abi, neredesin abi, neredesin? Yapıyorsun, adam şimdi telefonları açmıyor. Ha böyle insanlar da var. Böyle bir piyasa. İnsanlarla uğraşmak gerçekten zor. Ha alamadığım para yok. Herkesten paramı alırım. Bu devirde kimsenin iki lirada parası kalmaz da. Ya iş ki dilenci olduktan sonra ya aldığın paranın da bir anlamı yok. Bir, bir, bir kişinin kapısına beş kez gidiyorsa zaten o paranı daha alsan da bir hayır etmez sana. Araban zaten yakmıştır onu. Ondan sonra e, hızlı hızlı anlatıyorum. Çünkü video uzuyor, hem de sizin de zamanınızı çalmayalım. Şimdi gelelim makinayla traktör seçimine. Benim traktörüm T D doksan kepçeli. Bunu kullanıyorum. Zaten biraz daha bu makine, bu motoru balya için aldık. John Deere büyük geliyordu. Balyanın birinde ip yok ama acaba ip mi koptu? Bakın arkadaşlar, hemen bir arıza. Şimdi bakmazsan gagayı kopartır, bağlamaz. Yani inip bakman gerekiyor. Hemen hızlıca binip bakalım. Sıkıntı yok, bir tanesini bağlamamış olur. yüz altmış balyada bir tane bir tarafın eksik kalması çok da önemli değil. Yani hata payıdır, o kadar da olabilir. Ee, evet, makinem yani traktör T D doksan dediğim gibi. Bu traktörden gayet memnunum. Tam bir balya traktörü diyebilirim. Yani bu fiyatta, bu şeyde. Harika bir motor. Bak şu anda klima açık. Hiçbir hararet yapmadı bu ana kadar. Ee, bende başak vardı önceden. yirmi doksan, doksan beygir. Hararet yapıyordu yani.
Yani her gün günde iki üç kez hararet yapıyordu, filtresini temizliyordu. Ama bu T D doksanda kesinlikle bir hararet görmedim. Gayet güzel bir traktör. Balya için uygun. Şimdi traktörümüzü aldım. Şu anda bu traktörün sıfırı iki yüz otuz bin T L. iki yüz bin T L diyelim. İkinci el alsam da yüz elli bin T L. Traktörü aldın ikinci el diyelim yüz elli bin T L. Ya da kendinin var. Bir de balya makinesi alacaksın. Balya makinesinin şu andaki güncel fiyatları yüz bin T L arkadaşlar. Marka falan fark edebilir. Markada derseniz Paksan alın derim. Makinayı da aldın yüz elli milyar motor, yüz milyar da balya makinesi, iki yüz elli milyar. Şimdi iki yüz elli milyarı ne kadar da kazanacaksın, hangi sürede kazanacaksın? Şimdi bu da var arkadaşlar. Eskiden hani balyacılık piyasası iyiydi, makine ucuzdu. Biz bu makineyi otuz bin liraya almıştık. iki bin on ikide otuz, hatta belki daha da düşük olabilir, desteklemeyle aldık. E o zaman bunun fiyatları kırk elli bin liraydı. Şimdi ben iki yüz elli milyara motorla makineyi aldım. Kaç yılda parasını çıkaracağım, kaç yılda kazanacağım? Yani bunu da hesap etmeniz gerekiyor. Ya sonuç olarak bu işten amacımız kar etmek değil mi? E şimdi sen motor aldın, makine aldın, bunun da parasını çıkartman lazım. Yani kaç yılda çıkaracaksın? Çıkardıktan sonra acaba makineyle traktörü sattığın zaman yine o parayı alabilecek misin? Yani bunları hesap etmek gerekiyor. Eğer bunları hesap etmeden girerseniz bu işe, iki yıl sonra taksit ödeyemezseniz satarsınız ya da zorluk çıkarır yani arkadaşlar. Bir makine almadan önce hesap yapmanız lazım. Bu makineyi ben kaç dekar arazide kullanacağım? Bu kendini amorti eder mi? Ya da piyasaya yaptırmak daha mı mantıklı? Yani bunları düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Bunları hesap etmek lazım. Öyle ben makineyi alayım da hemen şey yapalım derdi yok. Yani çok deli para var diyorlar da öyle bir para yok arkadaşlar. Bakın ya bizim bu Kangal civarında bayağı bir makine aldılar. Geçen yıl on iki bin balya bastım yirmi günde. Bugün de yirmi günde de yani beş bin balya ya bastım ya basmadım. Çünkü makine çoğaldı piyasada, artık iş yapamıyorsunuz. E iş yapamayınca da e, olmuyor yani. Dediğim gibi on ay, on bir ay bunu bekliyorsunuz. İlla ki para kazanacaksınız bu işten. Yani çok çoğaldı makine alanlar. Aşırı derecede işi bilen bilmeyen herkes aldı. Tabii bunlar da var. Dediğim gibi bunları hesap edin. Bu işe girişin. Bu iş güzel bir iş. Yani sevilerek isteyen yapabilir. Tabii bu işten biraz anlaman gerekiyor. Çekirdekten yetişmen.
Yoksa bu işte yani düzenli çalıştırırsan para kazanırsın. Güzel de para kazanırsın arkadaşlar. yüzde altmış altmış beş kar bırakıyor. Onu da söyleyeyim size. Dediğim gibi bunları hesap edin, ondan sonra ya ikinci el makine almak da ya çok da size tavsiye etmem. İkinci el makine bilmiyorum, randıman vermiyor. Bizim karşı köyden aldılar. Makine yani aldıklarından belli. O makine tabii çok eksikti de doksan iki model. Çok eski, o nedenle olabilir. Hani biraz daha temizini bulursunuz. Önemli olan bağlama grubu arkadaşlar. Bağlama grubunu eğer eski makine alıyorsanız, eğer Avrupa bağlama grubuysa Raspe'nin falan alın derim. Bak bu makineninki Raspe. Dediğim gibi yüz altmış balyada bir hata verdi. Hatta sabah iki yüz elli balya bastım başkasına, hiç hata vermedi. Onun için bağlama grubu önemli. Yani diğer kısımlar neyse bozulur yapılır ama bağlama grubu usta ayarlattırsın da yani iyi olması gerekiyor ki çalışsın. Ha çünkü balya basıyorsun, elli balyada bir bozuk çıkıyor, moralin bozuluyor, anladın mı? O da var. O nedenle makine seçimini iyi yapınız. Şu andaki yeni makinelerde Avrupa bağlama grubu yok. Sadece bir Aktürk'le New Holland'da var galiba. O Paksan, Çokçanlar falan hep kendi bağlama gruplarını bıraktılar. Yani onlar da iyi de arkadaşlar, uzun vade düşündüğünüzde yerli bağlama grubunu tavsiye etmem. Yani çünkü bir noktadan sonra çok eskiyor, yıpranıyor, bağlamıyor. Dediğim gibi İç Anadolu bölgesinde balyacılıktan para kazanamazsın. Biz eskiden geldiğimiz için bu makine parasını çok çıkarttı. Yani ben sadece işim balyacılık değil. Ha, balyacılık olsa derim hani yapmam yani bu işi sadece balyacılık olsa ya da nasıl diyeyim Türkiye'yi dolanırım. Adana'dan başlarım işte Urfa'sı şurası burası derken illaki bir kırk elli bin balya basarım. Ha kendi işiniz, çiftliğiniz vardır. Dediğim gibi hesaplayacaksınız onu. Ben yıllık balyacıya ne kadar para veriyorum? Kendim alsam yapabilir miyim? Parasını kaç yılda çıkarır? Yani sonuç olarak bizim burada yani yılda bir balyacıya para veriyorlar. Ha bizde öyle yonca falan iki biçim yapmıyorlar Sivas'ta. Tek mevsimlik. Öyle fazla bir iş yok. Ha sizin orada beş altı kez yonca biçiyorlardır. Sürekli iş vardır. O zaman alın derim size.
Yoksa da yani arkadaşlar yaklaşmayın öyle sezonluk, yıllık beş bin on bin balya yapacaksanız ya da kendi balyanız varsa gereği yok derim. Bu işe girişmeyin. Bu iş zor, bu iş hani biraz zaman geçmesi istiyor. Öyle alayım da direkt para kazanayım olayı. Ya kazanırsın da yüksek bir meblağ kazanamazsın. Çünkü acemi olduğundan günlük yapacağın en fazla iki yüz üç yüz balya. Çünkü yapamıyorsun, makine arıza çıkarıyor, bilmiyorsun. Acemisin. O nedenle bu şekilde yani yüz, yüz seksen balya oldu bakın. Kaç saatte bastım yüz seksen balyayı? iki saatte yüz seksen balya basmış. Yani bu şekilde arkadaşlar. Tercih size kalmış. Artık alırsınız almazsınız. Bildiklerimi size ne kadar aktardım, iyi ya da kötü, siz bilirsiniz. Videoyu da burada keselim, bayağı uzadı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Böyle videolar devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.